Git evimden.
Ne yapıyorsun Gönül?
Asıl sen ne yapıyorsun ya? Yıllar sonra çıktın geldin. Nedir senin amacın?
Ben buraya kızımı görmeye geldim. İşte Gönül, ben de değiştim.
Of! Git artık evimden, defol!
Adım Ege.
Ne istiyorsun?
Asıl siz ne istiyorsunuz? Ne işiniz var burada? Herkes öldü biliyor sizi.
Oo, bu kadar şeyi hakkımda nereden biliyorsun?
Dedim ya, Zeynep'in bir yakınıyım.
Bu kadar çok şey bildiğine göre epey yakınsın demek.
Evet, anlatın lütfen, siz dinliyorum.
Hesap mı soruyorsun? Var tabii ama uzun hikaye yapmak zorunda değilim. Neden?
Ne oldu?
Bundan çok eminsin bakıyor. Gerçek baba Zeynep benim kızım dedim. Yakında bunu herkes öğrenecek dedim.
Yine ne diyorsun sen? İstemiyorum onları burada.
Sadece yeniden aile olmak istiyorum. Feraye mi?
Kalk dedim sana.
Ya Gönül. Çağırdın beni buraya.
Planlar biraz değişti.
Vallahi ne oldu?
Buyurun, kime bakmıştınız?